Beni evlendirin, bu hayatta çıkartın sevgili Müslüman Müslüman kardeşler. Hocaya yardım verse hemen işleri de rast gider, üstündeki dertleri de kaldırır. Ey mümin kardeşler, müminler. Kimin Necip Hoca'ya yardım verse hemen işi de rast gider. Gelin Necip Hoca'ya bir destek verin artık. Ben evlenmek istiyorum, bu hayatımda çıkayım böyle. Kimi kızını da verse hemen evlenirim o kızıyla. Kimi de olsa hemen isterim. İki katlı bir evim de var. Ben evlenmek istiyorum, bu hayatımda çıkayım sevgili Müslüman müminler. Bu üstümdeki derdi kaldırayım artık. Siz nasıl evlenmişsiniz, ben de öyle evleneyim.
Senin de hakkındır.
Ha benim de hakkım da sevgili Müslümanlar.
Sanki kalkıyor mu?
Müminler.
Ha konuş. Çek çek.
Senin düğünü de Ali'nin kahvesinde yapacağız.
Başım üstüne ona yaparım. Boyu olarak yiyor.
Benim yaşımda olsun. Ben evlenmek istiyorum bu hayatta. Benim yaşım gelmiş bu yaşa.